Zorba, askerlerin vazifelerinin başına geçsinler.
Buyur beyim.
Bana sadık olan adamlarımı topla. Bu gece konağa gelsinler. Sancak Bey, Alişar Bey büyük bir ziyafet veriyor diyesin.
Emrin olur beyim.
Melik, ovalara haber sal. Gey Hatun'un emriyle yeniden Sancak Bey'i olduğumu öğrensinler. Naz eden olursa Gey Hatun'un fermanını göster.
Ya direnirlerse?
Balgay'dan beter ezin onları. Balgay'ın bile başını yediğimi bilsinler, öyle davransınlar. Kayılara gelince onları bizzat ben ziyaret edeceğim.
Buyruk senindir beyim.
Altınlarımı çaldıran sen, Kurucuhisar'la kayıları savaşın eşiğine getiren sen. Böyle mi sahip çıktın sana emanet ettiğim topraklara?
Zorba,
Buyur beyim.
giysilerimi hazır edesin. Balgay'la şimdilik işimiz bitti. Şimdi Sofya denen avratla olan hesabım var. Dündar Bey'i odasına yerleştirdiniz mi?
Yerleştirdim beyim.
Dündar Bey, iyi misin? Seni konağımda şerefine yakışır bir şekilde ağırlayacağım. Merak etmeyesin.
Beni buraya niye getirdin Alişar? Benim tez obama gitmem icap eder.
Niye? Osman yarım kalan işini bitirsin diye mi?
Osman Samsan'ın alplarıyla obayı basıp babasının postuna Gündüz'ü oturtturmuş.
Ne dersin?
Ağabeyini vakti gelene kadar parmağında oynatacak. Ta ki obanın beyi olana dek.
Babanın vekaleti bendedir Alişar Bey. Bunu yapamaz.
Herkese senin öldüğünü söylemiş.
Geyhatu'ya haber edip de onun hayatını kurtardığım güne lanet olsun. Bırakaydım da Balgay onun canını alaydı.
Dündar Bey, Dündar Bey, heyheylenmeyesin. Osman'ın niyeti baştan beri buydu.
O vakit beni niye öldürmedi?
Kim bilir ne fitneler vardır kafasının içinde. Şimdi varıp kafesi çadıra attırdığı Zöhre Hatun ile Aygül'ü elinden alacağım. Sen istirahat edesin.
Zöhre. Kızım. Kızım.
Bırak. Herkes seni öldü bilsin. Yaşadığını öğrenirlerse Zöhre Hatun ile Aygül'e neler edeceklerini biz bile bilemeyiz. Öyle değil mi?
Kızım. Kızım.
Sana tek bir sorum var. Sualime doğru cevap ver. Osman Balga'yı satması için babana ne teklif etti? Eminim senin sefil hayatın değildir.
Her şeyi biliyorsun. Eminim bunun da cevabını biliyorsundur.
Cengiz Han yasaları ve hançeri.
Ya sen? Sen hangi cesaretle geliyorsun oraya?
Geyhatu bu mektubu Sancak Bey olarak sana vermemi emretti.
Yasaları ve hançeri istiyor demek. Neyin karşılığında?
Osman'ın ölümü ve senin hayatın karşılığında.
Osman Balgay tek başına ezip geçti.
İntikam için yine geleceğini biliyorsun.
Geyhatu'ya, sana nasıl güveneceğim?
Kokun beni öldürüyor hatun. Lakin öldüğünde nasıl kokacağını tahmin bile edemezsin. Arkamdan çevirdiğin dolapları biliyorum. Eğer benimleysen hepsini unutmaya hazırım. Osman'ı öldürür. Yasaları ve hançeri Geyhatu'ya verirsem ikimiz de kazanırız.
Osman Dündar'ı öldürdü. Obayı ağabeyiyle ele geçirdi. Şimdi söyle bana, senin elinde ne var?
Dündar yaşıyor. Arsız karısı ve güzel kızıyla hayatta tutunabileceği tek dal benim. Obasını Dündar'a vereceğim. Bunu seninle beraber yapacağız.
Geyhatu'ya nasıl güveneceğim?
Geyhatu Prenses Adelphe ile evlenip Bizans ile ticaret ilişkilerini güçlendirmek ister. Prenses Konya'ya doğru yola çıktı. Artık ikimiz için de tek bir düşman var Sofya. Osman. Ya benimlesin ya da kara toprağın. Prenses.